Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün bana çok sorulan sorulardan birini sizlere yanıtlamak istiyorum. Neden benim ilişkilerim hep bu kadar kötü ilerliyor ve ben neden hep ilişkilerimde mutsuzum ve problem yaşıyorum? İşte bunun en alt noktasına inecek olursak kökeni çocukluk travmalarından başlamakta ve bu çocukluk travmaları yaşantınızda sizi kaç yaşınızda olursanız olun tamamen bloke etmekte. O nedenle anneye ve babaya koymuş olduğunuz anlamlar, kendinize, dişi ya da eril enerjinize koymuş olduğunuz anlamlar şu anki bütün ilişkilerinizi etkilemekte. Peki bunun çözümü nedir? Bunun çözümü bu kalıpları koymuş olduğunuz anlamlara dönerek o travmatik anları dönüştürmekte, yani bilinçaltında yatmakta. Bilinçaltı bizlerin kara kutusu ve oraya dönüştüğümüzde, indiğimizde gerçek dönüşümü tam olarak yaşayabilirsiniz. Herkese sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.